Türkiye'de koronavirüs vaka sayısı 26 bini geçerken, çocuklardaki vaka sayılarında da ciddi artış yaşandığı uyarısı yapıldı. Özellikle 8 ile 11 yaş dilimindeki çocukların mutasyonlu virüsten ciddi anlamda etkilendiğini belirten uzmanlar, enfeksiyon servislerinde 3 hafta öncesine kıyasla koronavirüs tedavisi uygulanan çocuk sayısında ciddi artış yaşandığını ifade ediyor. Öte yandan Alanya'da da mutasyonlu vakalarda artış yaşandığı, en son Alanya Belediyespor Başkanı Mehmet Erken ile AK Parti Yönetim Kurulu üyesi, Oktay Elektrik sahibi Şeref Oktay'ın mutasyonlu virüse yakalandıkları öğrenildi. Alanya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde 30'un üzerinde mutasyonlu vaka olduğu, yatak olmadığı için başvuran hastaların Antalya veya Konya'daki hastanelere gönderildikleri de gelen haberler arasında. Türkiye günlük koronavirüs tablosu açıklandı. Buna göre, son 24 saatte 221.738 COVID-19 testi yapıldı, 29.762 kişinin COVID-19 testi pozitif çıktı, 146 kişi yaşamını yitirdi, hasta sayısı 1142 oldu. Son 24 saatte 17.761 kişinin COVID-19 tedavisi ya da karantinasının sona ermesiyle iyileşen sayısı 2.881.643'e yükseldi. Covid-19 salgınında vaka sayıları 26 bini geçerken, çocuklardaki vaka sayılarında da ciddi artış yaşandığı uyarısı yapıldı. Özellikle 8 ile 11 yaş dilimindeki çocukların virüsten ciddi anlamda etkilendiği belirtilirken, çocuk enfeksiyon servislerinde 3 hafta öncesine kıyasla COVID-19 tedavisi uygulanan çocuk sayısında ciddi artış yaşandığı öğrenildi.